Gözlerini üzerimden çeker misin? Ağırlık yapıyor da.
Vay be abicim. Demek öyle ha.
Ne?
Demek seninle arasına mesafe koyan hatun bizim Bambi'ydi. Sen de bunu kardeşinden sakladın.
Yok canım. Kim söylemişse yalan söylemiş, öyle bir şey yok.
Ya birader ben sana inanıyorum da işte şu gözlerime inanamıyorum. Ya onlar nasıl bakışmalar, nasıl laf çakmalar öyle. Sonra filmi başa aldım. Yani tabii taşlar yerine oturdu. O yüzden anlat bakalım. Ne zamandan beri hayatta berabersiniz?
Kerem bir taşla kuş taburu vurmuş oldu. Hem benim güvenimi kazandı hem de babamdan gelecek sömürülere karşı barikat kurdu.
Yani aslında ben de sarsılmazların evinde gözümü açana kadar gayet iyi vakit geçirmiştim Doruk'la. Hatta var ya biz eğlencenin gözüne vurduk.
Ben de durumlar fix benim. Murat vurdu, gol oldu. Kendi kurduğum tuzağa kendim düşmüşüm gibi hissediyorum. Herkes bir şans hak eder ne demek ya?
Ne demek biliyor musun? Ben dangozun önde gideniyimin Muratçası demek.
Kuzum bak ne diyeceğim. Belki de her işte bir hayır vardır. Bak sende bir kayınvalide varmış. Var ya ben ürktüm. Korktum ben.
Asya'cığım ortada bir sevgili ya da koca olmadığından kayınvalide de olmuyor. Dert etme sen.
Ayrıca tehey pehey. Kim ki o? Biz ondan korkacağız ya. O bizden korksun. O bizden.
Ya resmen iki lafıyla beni allak bullak etti. Ne düşüneceğimi ne hissedeceğimi şaşırdım artık ya.
Yani artık ben de ne düşüneceğimi ne hissedeceğimi bilmiyorum. İçgüdülerim bana bu İbrahim meselesine inanmamamı söylüyor ama... Bilmiyorum, tek bildiğim bu.
Ama emin değilsin.
Değilim. Sen olabiliyor musun?
Yok birader. Yani bu kadın milletin oyunlarına akıl sır ermez. Yani neyi ne zaman yapacakları belli olmuyor. Acaba doğrudan sorsa mıydın?
Ne deseydim? İbrahim'i kullanıp bana misilleme mi yapıyorsun deseydim?
Evet. O da ya evet ya hayır diyecekti. Yani biz de boşu boşuna soru işaretleriyle boğuşmamış olacaktık.
Ne öyle olsa bile evet demez. Öyle o. Ölse söylemez. Hayır duymaya da ben hazır değilim galiba.
Ne olacak şimdi?
Bekleyip göreceğiz.
Ya da yemleyip gözlemleyeceğiz.
Evet. O da bir yöntem tabii.
Benim tanıdığım Murat Sarsılmaz bu oyunu bozar.
Yarın her anlamda büyük bir gün olacak demek ki.